A milli takım iki bin on altı Avrupa Futbol Şampiyonası elemeleri beşinci maçında Hollanda'yı elinden kaçırdı. Ay Yıldızlılarımız Amsterdam Arena'da Hollanda ile bir bir berabere kaldı. Karşılaşmanın otuz yedinci dakikasında Burak Yılmaz'ın attığı golle bir sıfır öne geçen Türkiye, doksan artı ikinci dakikada Huntelaar'ın golüne engel olamadı ve çok önemli iki puan yitirdi.
Bugün tam bir taktik savaşı gibi bir şey oldu. Onlar değiştiriyor, biz ona göre duruyoruz. Onlar, yani ben sizin hiç gördünüz mü Hollanda'nın uzun atıp nereden olursa olsun şişirip e, bunu ben Türkiye'de yapsam herhalde e, gereğini yaparlar bana. Onun için e, bugün oyun sanki o da bir oyun tarzı, saygı duyuyorum, bir şey demiyorum. E, ben o yüzden oyuncularımı kutluyorum. Çok kritik, biz yenilseydik başka bir şeydi. Oynayıp beraber, beraber kalınca başka bir şey.
Türkiye beş puanla dördüncü sırada kaldı. Hollanda yedi puanla üçüncü sıradaki yerini korudu. Letonya ile sahasında bir bir berabere kalan grup lideri Çek Cumhuriyeti puanını on üçe yükselterek liderliğini devam ettirdi. Deplasmanda Kazakistan'ı üç sıfır yenen İzlanda ise puanını on ikiye çıkararak ikinci sıradaki yerini koruyarak Çek Cumhuriyeti'ni takibini sürdürdü.